Hadi bakalım. Arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda <laughs> bu e, yüz altmış bin U C'ye işte yirmi üç milyar yatırdıktan sonra benim mental sağlık kanka. <laughs> yüz altmış bin U C'ye yüz altmış bin U C'ye yirmi bin lira yatırdıktan sonra benim mental beyin. <laughs> Gerçek. Arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir.
Bak şu an yüz altmış
Bu videoda sizlerle birlikte oyuna yeni gelen Jujutsu Discovery onu açacağız. Daha çok kutu açılımı videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Ya hadi biz.
Ben kendi yerimi işaretliyorum.
No come Turkey. Ananı.
Abi bu ne terbiyesizlik harbiden ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Aa.
Kopin.
Alo.
Kopa at.
Geliyor musun?
Of.
Of.
Ya gece gece ya.
Ama yani çok boş yapmadan biraz daha içerik yapalım kardeşim yani.
Adam bahsetme koyalım şimdi.
Asım'cığım nasılsın bu arada?
İyiyim, teşekkür ederim, öyle takılıyorum. Siz nasılsınız?
Ne olsun ha Asım Fatih'im.
Ya.
Abi daha ne kadar devam edeceksin?
Hissettim de espri geliyor diye de.
Hani Asım Fatih'im. Oyunda P U B G Mobile'de ilk as olan insan Asım. Çünkü Asım. Asım herkese.
Adam var.
Aa, adam var. Oha, burada. Direkt bunda.
Merdivende. Merdivende pusuyor abi, baksana başı.
Ay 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 baydı beni. Can, canı az ama bayağı az. Helal oğlum. Arkadaşı var mı dinliyorum. Sanırım burada yok.
Yok abi.
Uzi ya. Uzi'nin gücü, hiçbir şey ucu, Uzi'nin gücü, ucu.
Şimdi ben anime sevmiyorum. Dur böyle söylemeyelim değil mi? Şimdi içeriz. Ee, ben anime karakterlerinin gerçek olduğuna inan inanmıyorum. Dur o da olmaz.
Nerede sen?
<laughs>
ゼロミソ、一緒に映画を見よう。
Son anda be. O da beni fark etti galiba.
Merhabalar.
Lan.
Oğlum bir de bu mühim vardı ya.
Groza var adamda. Bir de çift A R var. Groza'nın şarjörünü bitirdi, ondan sonra M yedi yüz altmış ikiye geçti. Adam çift A R.
Chat size gelsin. Bak chat size gelsin.
Bir iki üç saniye bekletiyor. Bakın Jutsu'ya özel bir kasa. Böyle bir lanet yayılıyor etrafa. Ve bu bize...
Bir şey geldi abi. Atabiliyor muyum? Yok.
Sen mi aldın?
Ben aldım.
Şimdi o parmağı çıkart.
Ayıptır ya.
Evet, parmağı Sezer çaldı dostlar, problem yok. Biz onu hallederiz. Video dışı gireceğiz ona.
Ne yapıyorsunuz lan
siz? İkinci Sakura'nın parmağı. Yani üçüncüsü orta parmağı olacak, ona dikkat edin. İkinci Sakura parmağı, ikinci Sakura parmağı, üçüncü Sakura parmağı, dördüncü Sakura parmağı, beşinci Sakura parmağı, altıncı Sakura parmağı derken yirminci Sakura parmağı. Bütün Sakura parmaklarını alacağız. Ve bu şekilde haber niteliğinde.
Sakura değil, Sukuna bu arada.
Neyse her neyse kanka, ben de Sakura diyorum.
Tamam bari scope aç be insan. Bari de ki kanka scope açayım. Oğlum bunlar hileyi kullanmayı bilmiyor ya. Bak bana, bak bana, bak bana abi. dört beş yıldır bu oyunu oynuyorum. Bir kere hile olarak şey oldum mu? Yani bir kere yakalandım mı hileyle? Yakalanmadım. Ben nasıl oynuyorum? Dilim sürçtü. Tamam, Alihan bunu koymasın. Alihan bunu koymasın ya. Abi Alihan bunu koyarsa gerçekten hayatımız biter.
Jujutsu tam, tam olarak ne, onu öğrenebilir miyiz önce hani?
Jujutsu.
Ne haberimiz
Ee, Şu hareketi yapmamı mı bekliyorsun benden?
Anime mi? Oh, ne yaptı abi az önce? Sağdan <laughs> amuda mı kalktı abi? <laughs> Abi harbi diyorum çözüm. Bak amuda kalkıyorsun abi, tamam mı? Sonra fotoğrafı döndürüyoruz böyle sağ tarafa doğru. <laughs> Hani o hareketi yapmış gibi oluyorsun. Çözdün mü abi taktiği? Ama yani benlik bir şey yok arkadaşlar. Ben sadece söylüyorum yani. Ama yani mantıksız olduğunu düşünenler varsa yazsın chat'e yani, benlik bir şey yok.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Şu an Barış abinin yüzündeki ifade aslında her şeyi anlatıyor. Baksana, tipe baksana Barış abi.
Yo, yo,
Ali şuraya Emre'nin kafayı koy da olsun bitsin.
Alihan mal mı dedin sen bana mı?
Ne alakası var Allah? Mal mı dedin lan sen Alihan'a? Tamam iyi. Mal mı dedin oğlum sen Alihan'a?
Yo yo.
Şerefsiz. Seni bir şuraya bir maymun yapsın da böyle bir yanıma.
Ya hayır ya.
Bir maymun seveyim seni.
Ya Alihan. Bak özelde bir şeyler konuştuk seninle.
Evcil maymun mami.
Evcil maymunumuz Mami.
Evcil maymun. Yeni petim Mami.
Yeni video başladı. Ulan Gio nasıl bir şarkıysa herkese yaydın amına koyayım ya gel.
Vallahi herkese verdik müziği ya. Telif atacağım herkese ama.
Aşağı in geri zekalı. O ses de be.
Ben şey tehlikeli bir koşu yaptım da abi, o efekt.
Yeni A V M'ye gelmiş atölyede gözüküyor. Bu mu? Kanka bayağı iyi bu arada. Onu ne avradını, bu ne güzel. Wow, gördün mü nihai suretini? Woohoo!
Kaç puan aldın?
iki iki.
Nasıl Sözleşmede iki iki yersem eksi iki yüz yiyorum.
Olsun be abi.
Ben bunları alırım ki direkt. Bak direkt aldım bu arada bak. Bir tane onluyla aldım. Çok zor çıkıyor yazmış Enes. <laughs> Şu an herkes niye oha yazıyor? Şu an herkes niye oha yazıyor? <laughs>
Ay götüm. Bir adet beğenecek. Abone olmanız da gerekiyor tabii ki ki her video yap. Bütün bir dakika. Abone olduklar ya. Aa!
Abone olduklar.
Vallahi konuşamadım. Ne gülen be hamsi piçi. İki tane video daha seni de görelim. Piç yaşadığın hayatında yaşadığın gün kadar benim YouTube'da videom var lan.
Biraz sakinleşelim abi.
Ne oluyor? Ne? Bunlar ne arıyor orada?
Şu an anlıyorum abi.
Oğlum beceremiyorsan sen niye giriyorsun böyle oyunlara Vuralcım ya? Zor! Nerede?
Ortadakine ortadakine bir üstündekine. Bir üstündeki var şu abi. O sağdan var ya.
<laughs> Yemin ediyorum yalan söylemiyorum şu an.
Abi Allah. Bu lan sağ sağ bak bir üstündekine tıkla Barış abi. Görevlerin altındakine.
Buna mı?
Abi Royal Pass'in en...
Hamsici abi bir ortaya sen, sen bir anlat Hamsici abi.
Abi şimdi hani en sağda beş tane şey var ya, hediye kutusu falan filan, çarpı falan var hani.
evet. evet.
Bu üçüncü
Onu bir üsttekini seçeceksin.
Ha. Eee?
Oo, Hamsi sağ ol.
Teşekkür ediyoruz Hamsi ya. Eee?
E'sini bilmiyorum abi, Sasuke de dedirtti.
Bu daha boş, anlamadım ki. Sen ara bulursun abi, öğren sen, ben öğretmeyeceğim. Sınavda sana mı veriyor hoca o şeyleri? Hadi öğren. Soruları, şeyini, cevabını.
Ne alakası var?
Lan Sasu.
Aman ipçi teşekkür
Oğlum konuşsana lan.
Biraz dolaş abi, bulursun orada.
Neyse arkadaşlar, güldük eğlendik biraz. Alamıyorum.
<laughs> Allah acaba. Ne diyor lan orada, satın al diyor, kırmızı gösteriyor. Bu ne lan? Ucu istiyor galiba Barış abi, oyun dalga geçiyor bizi. Lan kandırıldık lan, kandırıldık, Allah belanızı versin ya.
Sasuke ya, uf yanaklarım ağrıdı.
Büyüdü ya.
Gerçekten Evet evet, bayağı büyüdü Sas Sasuke ya.
çok çatal geliyor. Sasuke gerçekten.
Uf yanaklarım ağrıdı. Güzel video, nice video.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.